Play to earn dünyasından hepinize merhabalar dostlarım. Bugün sizlerle birlikte Nebulaminers inceliyoruz. Ve evet dostlar, sitemize geldik. Bugünkü menümüzde Nebulaminers var. Kendisi Bitcoin madenciliği yapan, aynı zamanda N F T'leri de kullanan bir mining platformu. Şimdi ise sizlerle birlikte sitemizi incelemeye başlayalım. Öncelikle şirketimiz dört bin adet makineye sahip dostlar. Bu makineler ise bu ekranda gördüğünüz Bitmain S on dokuz X P H Y D makinelerini kullanıyorlar dostlar. Bu makinelerden dört bin adet abilerimiz de mevcutmuş. Ve proje daha da büyüdüğü zaman daha fazla makineyi bünyesine eklemek istediklerini söylemişler. E, bunun için yeterli bir alana sahiplermiş. Zaten abilerimiz Nijerya'da bol bol boş arazileri olduğunu düşünüyorum, yani ekleyebilirler. Neyse, şimdi ise sitemize devam edelim dostlar. Sitede bizi karşılayan ilk şey sağ üst kısımda Connect Wallet kısmı oldu dostlar. Buradan wallet'ımızı bağlayabiliyoruz. Dilerseniz Zerion, dilerseniz Ledger veya burada gördüğünüz daha fazla wallet çeşidine sahipseniz bağlayabilirsiniz. Veya bizim klasik MetaMask üzerinden ilerleyebilirsiniz. Ben hesabımı hızlı bir şekilde bağladım. Zaten adımlar çok basit. Linke tıklıyorsunuz, Connect diyorsunuz ve ondan sonra wallet'ınız bağlanmış oluyor. Sitemizi incelemeye devam edelim. Burada bize nasıl başlayacağımızı söylemişler. Öncelikle Web üç wallet'ımızı bağlıyoruz. Daha demin yaptığımız gibi. Ondan sonra U S D T ile istediğimiz şeye yatırım yapabiliyoruz dostlar. Unique N F T'ler mintleyebiliyoruz. Trading N F T kısmında ise N F T'lerimizi OpenSea üzerinden satabileceğiz. Fakat mint yaptıktan sonra otuz günlük bir süreç gerekiyor dostlar. otuz günün sonrasında bunu yapabiliyoruz. Bilginiz olsun. Burada ise staking N F T kısmı var. Eğer N F T'lerinizi stake ederseniz N F T stake ödüllerinden faydalanabileceksiniz dostlar. Bu da ekstra bir kazanç kısmı. Bu kısımda ise yapmak istedikleri şeylerden bahsetmişler dostlar. Nasıl bir yol izleyeceklerinden, nasıl sistemleri olduğundan. Ben dediğim gibi bu tarz projelerde çok çok detaylara inmek istemiyorum. Çünkü kendi araştırmanızı yapmanızı istiyorum. Ben sadece böyle bir fırsatın varlığından size haberdar ediyorum. Aklınıza yatar yatmaz artık kendi tercihiniz, girip detaylı bir şekilde araştırıp ne olduğunu ne bittiğini öğrenebilirsiniz. Bu kısımdan ise white paper'lara gidebiliyorsunuz. Eğer yatırım yapacaksanız detaylı bir şekilde araştırın derim. Bu kısımda ise F A Q kısmı var. Çok basit bir şekilde size neler yapacağınızı adım adım anlatan bir kısım. N F T'nizi nasıl mintleyeceğinizi, nasıl birden fazla N F T mintleyeceğinizi, ödüllerden nasıl faydalanacağınızı ve withdraw'ı nasıl yapılacağınızı öğrenebilirsiniz dostlar. Bu kısımda ise N F T collection'larını görebiliyorsunuz dostlar. Videonun başında da dediğim gibi N F T'lerimiz kısıtlı olacak dostlar. Yani sınırsız bir N F T yok elimizde. Bu N F T'ler sınıra ulaştığı zaman çok daha değerli olacaklardır. Bunu unutmayın lütfen. Ve bu kısımda ise partnerlerini görebiliyorsunuz. Bitmain, Chainlink vesaire, burada partnerlerin hepsi mevcut. iki bin yirmi üç roadmap'inde ise yaptıkları işi geliştirmeye adamışlar kendilerini. Ve iki bin yirmi dörtte ise ikinci versiyonunu yayınlayacaklarını söylemişler. Bunu da aynı şekilde white paper'ında çok daha detaylı bir roadmap'ini görebilirsiniz dostlar. Oradan bakmanızı tavsiye ederim. Ve son olarak development team'i görüyoruz. Bu kısımda kendi bilgileri yer alıyor. Fakat yüz vesaire o tarz şeyleri koymamışlar. Yüzlerini koysalar da birazcık daha güven sağlayabilirlerdi. Ve sitenin en alt kısmındaki linke tıklayarak Twitter'larına ulaşabilirsiniz dostlar. Burayı inceleyerek bilgi sahibi olabilirsiniz. Yapacakları giveaway'leri de buradan paylaşıyorlar.
Ve aynı zamanda bir Telegram kanalları var. Bu Telegram kanallarından merak ettiğiniz, aklınıza takılan soruları sorarak kendinize cevap bulabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Şimdi ise dashboard kısmına geldik dostlar. Burada ise alım satım işlemlerini gerçekleştirebileceksiniz. Burası sizin wallet'ınız, wallet adresiniz. Burada ise referans linkiniz var. Ben referans linkimi açıklama kısmına bırakacağım. Dilerseniz referans linkimden kayıt olup bana destek olabilirsiniz. Burada contract datasını görebiliyorsunuz. üç yüz yetmiş bir adet üyeleri varmış ve burada ise yapılan toplam depoziti görebiliyoruz. Henüz withdraw mevcut değil ve yüz on yedi adet stake'leri mevcut imiş. Bu kısımdan ne kadar depozit yapacağınızı seçebiliyorsunuz dostlar. Buraya yapmak istediğiniz miktarı yazıyorsunuz. Ondan sonra mint'e basıyorsunuz. Minik bir miktar gas fee'si ödedikten sonra mintiniz yapılmış oluyor. Bu kısımlardan ise ödüllerinizi alabiliyorsunuz dostlar. Staking rewardlarınızı ve referral rewardlarınızı buralardan alabilirsiniz. Claim'e bastıktan sonra aynı şekilde küçük bir gas fee'si verdikten sonra wallet'ınıza geliyor ödülleriniz. Ve evet, sitemiz bu kadar dostlar. Başka anlatabileceğimiz bir şey kalmadı maalesef. O yüzden şimdi videomuzu bitirelim. Evet dostlar, bugünkü menümüzde Nebula Miners vardı. Kendisi N F T kullanarak madencilik yapan bir platform, değişik bir tarz. Her zaman dediğim gibi ben bu tarz madencilik projelerinde kendim direkt her şeyi anlatmıyorum. Çünkü sizin öğrenmenizi istiyorum. Kendi araştırmanızı yaparsanız her zaman daha sağlıklı olur, bunu unutmayın. Ben aşağıya gerekli linkleri bırakacağım. Dilerseniz siteye girip incelemenizi yaptıktan sonra yatırımlarınızı yapabilirsiniz. Eğer aklınıza takılan bir soru varsa aşağıda yer alan YouTube yorumlar kısmından bana sorularınızı sorabilirsiniz. Daha detaylı bir bilgi almak istiyorsanız Discord linkimizden bize ulaşıp sohbet kanallarında sorularınızı sorabilirsiniz dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.